Mehtapistan kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videoda yine araba pazarına gittim. dört Haziran iki bin yirmi üç tarihinde, onu da belirteyim arkadaşlar. Şöyle yine farklı marka modellerden araç fiyatlarının fiyatlarını sizlere söylemek için gittim bu arada, onu da belirteyim. Ee, arkadaşlar seçimden sonra fiyatlarda biraz oynama oldu. Seçimden öncesinde de bir e, videom vardı bununla ilgili. Seçimden sonra değişim olur mu diyorduk. E, bence değişim biraz oldu. Hatta bu e, videoyu çektikten sonra da birkaç gün içerisinde dolarda da ciddi bir oynama oldu. O yüzden bu da e, fiyatlara yansır diye tahmin ediyorum. Umarım tahminimde yanılırım diyerek arkadaşlar fiyatlara geçelim. Haydi bakalım. Şimdi ilk olarak bir Ford Focus diyelim arkadaşlar. Ford Focus bir var burada. E, bordo renkli. E, bu bir nokta altı benzin L P G'li bir araç. Şöyle size göstereyim. G I A paket. Hani etiketini özellikle çekiyorum. Cep telefonu oluyor. E, aramak isteyenler oluyor. Ben e, bu tarz şeylerde genelde yardımcı olmaya çalışıyorum. G I A paketi en dolu paket diye geçiyor bu Ford Focus için. iki bin bir model bir araç bu. E, kilometresi üç yüz bir binde arkadaşlar. Şöyle içini de kısaca sizlere göstereyim. iki bin bir model dedik. Yani araç yaklaşık yirmi iki yaşında. E, içini de ona göre şöyle görün, göz gezdirin diye açayım dedim. Fiyatlarını ona göre değerlendirmeniz için ara ara araçların içine de bakmaya çalışıyorum. E, sedan bir araç, manuel arkadaşlar. E, ve fiyatı bu aracın üç yüz elli dört bin lira. Sonrasında geçelim bir başka Ford Focus'a. E, Ford Focus mavi olan bu da ve e, yine G I A paket arkadaşlar. Bunun da modeli yani yılı iki bin. E, kilometresi üç yüz üç binde arkadaşlar ve bu araç değişensiz diye belirtildi. Bunun da fiyatı üç yüz kırk bir bin beş yüz lira. E, yine üzerindeki numaradan ulaşabilirsiniz bu araca da. Yani iki bin bir modeli üç yüz elli dört bin lira, iki bin modeli üç yüz kırk bir bin lira. İşte kıyaslamayı sizlere bırakıyorum ve devam ediyorum. Geçelim Toyota Corolla diyelim arkadaşlar. bin dokuz yüz doksan sekiz model bir araç bu Corolla. bir nokta üç X E diye belirtilmiş. Ön camlar otomatik, hasar kaydı yok. Muayenesi yeni demişler ayrıca. Onu da belirteyim. bin dokuz yüz doksan sekiz model bu Toyota Corolla'nın fiyatı iki yüz altmış beş bin lira. Geçelim bir Renault Clio diyelim. Bu arada rengi çok güzel. E, ilgimi çekti arkadaşlar. E, doksan sekiz model bu Renault Clio. Kilometresi iki yüz altmış binde. Şöyle etiketini özellikle gösteriyorum. Durdurup bakabilirsiniz e, diye. Motor sıfır yapılmış diye yazıyor. İşte belirtilmiş. Değişensiz ve orijinal demişler. E, fiyatına da iki yüz yirmi beş bin lira demişler. Gelelim şimdi bir Toyota Corolla daha diyelim. Bunun da modeli yüksek arkadaşlar. iki bin on beş model.
E, bu Corolla bir nokta otuz üç benzin L P G'li bir araç. yüz yetmiş bin kilometrede. Yani yıl bazında böyle daha yeni bir şey bakalım derseniz bu tarz bir araçta bakılabilir. Ee, işte şöyle göstereyim arkadaşlar. Tabii ki yıl söylüyorum ya, hani yaşı küçük olduğu için araç diri, diğer araçlarla kıyaslamak çok da doğru olmaz. Ee, o yüzden bu araç e, gayet güzel görünüyor yani, hani onu da kişisel olarak belirteyim. Şimdi bu aracın fiyatını da arkadaşlar altı yüz kırk beş bin lira demişler. Onu da e, söyleyeyim. Sonrasında Fiat Linea diyelim. Yanında iki bin on iki model bir Fiat Linea var. Linea'nın kilometresi iki yüz kırk sekiz binde. Ee, yeni kasa ve bakımları yeni diye belirtilmiş etiketinde de. Zaten arabam nokta com'da da e, ilanı var sanırım. Bu şekilde bir etiketi var önünde. Arkadaşlar bu araç da e, üç yüz yetmiş beş bin lira ve Linea'nın üzerinde yazan telefon numarasından e, Toyota Corolla için de ulaşabilirsiniz. Bu iki aracı aynı kişi satıyormuş. O şekilde belirttiler. Ben de sizlere söyleyeyim dedim. Ondan sonra devam edelim. Bir Lada diyelim. E, farklı marka model özellikle gösteriyorum. Hani bir daha belirteyim. Genelde videolarımda söylemeye çalışıyorum bunu. E, yani her videoda daha farklı araçlar çekmeye çalışıyorum ama Ankara'da birkaç arabada mecburen e, takılı kalmak durumunda kalıyoruz. Onlardan işte biri e, Golf diyebilirim veya işte Ford Focus diyebilirim. Bunlar belli başlı. Bir de Tofaş arkadaşlar, onu <laughs> unutmadan belirteyim ama bu videoda e, bugün çekmedim Tofaş'ı. Bazı araçlar Ankara'da çok çok tutulanlardan e, birileri. Tabii ki e, ben mümkün olduğunca birkaç çeşit çekip sizlere fiyatları göstermeye çalışıyorum. Şimdi devam edelim. Lada Vega'dan bir nokta beş benzin L P G'li iki bin model bir araba bu. Kitapçıkları, faturası hala duruyormuş arkadaşlar. İlk sahibinden diye de belirtildi. Kilometresi yüz doksan binde ve fiyatı da yüz yetmiş bin lira bu aracın. E, bu aracı almak isteyenler de yine telefon numarasını e, söyledi satan kişi. Ben söyleyeyim sizlere. sıfır beş yüz kırk altı dört yüz elli dört doksan dokuz sıfır sekiz. Sonrasında devam edelim arkadaşlar. Golf diyelim. Golf dört var burada, iki bin üç model, e, bir nokta altı on altı valve ve e, Prime Line paketi. iki yüz altmış beş bin kilometrede bu araç, iki bin üç model ve yirmi yaşında bir araba olarak şöyle belirteyim. E, yine etiketini göstereceğim sizlere. İşte pazarlıkta var demişler, onu da söyleyeyim yani. <laughs> Sonrasında arkadaşlar bir arabanın şöyle içine bakalım. Golfler benim her zaman ilgimi çektiği için yine Artık içinde de göstereceğim sizlere. yirmi yaşında bir araç, içi de e, ona göre değerlendirilsin diye şöyle göstereyim. Fena değil, temiz gibi duruyor. E, tabii ki alıcıları çok daha dikkatli bakar. Hani e, çünkü herkesin marka model tercihi çok çok farklı olduğu için tavanı da göstermiş olayım. Tavanı gayet güzel, sarkma falan yok. E, bende bir Golf iki vardı. Tavanı komple sarkmıştı aldığımda. O yüzden onları da değerlendiriyorum ben açıkçası. E, bu aracın fiyatı da arkadaşlar üç yüz kırk beş bin lira diye belirteyim ve devam edeyim. E, geldik Renault Sembol dedik. Yan yana iki tane Sembol var ve satışta. Şimdi satan arkadaş özelliklerini söyledi. Ben de üzerinden bakıyorum zaten. Az çok e, buradan okuyacağım ve söyleneni size ileteceğim. Sağdaki ve soldaki iki araç da iki bin on sekiz model. E, bu solda şu an gösterdiğim araçta bir değişen bir boya var. yüz doksan dokuz bin kilometrede. Sağdakinde yani bunda ise e, iki yüz otuz dokuz bin kilometrede bu araç arkadaşlar. Hatasız, boyasız olarak da belirtildi. Şöyle parmakla da gördük. E, dört yüz doksan bin lira soldaki araç, bir değişen bir boyası olan, sağdaki araçta iki yüz otuz dokuz bin kilometrede dört yüz doksan beş bin lira fiyatı var. Evet arkadaşlar, dört Haziran iki bin yirmi üç tarihinde Ankara'daki açık otopazarındaki fiyatlar e, bu şekilde diyebilirim. Birçok marka model var yine her zaman olduğu gibi. Ee, yine her videomda da belirttiğim gibi farklı marka modelleri sizlere göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. E, fiyatlar genel olarak bu şekilde. E, yine e, söyleyeceğim, hafta içerisinde yani dört Haziran'dan sonra dolarda da ciddi bir kur e, farkı var. Bu araçlara nasıl yansır? Yani sizin bu konudaki yorumlarınız nedir? Bunları da merak ediyorum. E, bana göre e, bu bir dezavantaj olabilir ama umarım araçlara yansımaz ve kısa süre içerisinde bunun e, bir önüne geçilebilir diye temende bulunmak istiyorum. Özellikle sıfır araçların artık piyasaya sürülmesiyle ilgili sorunun kalkması gerekiyor ki her şey ederinde ve denginde ilerlesin diye düşünüyorum. Ee, söylediğim gibi umarım kısa sürede bu tarz sorunlar çözülür ve herkes istediği, dilediği araçlara çok daha rahat ulaşabilir diyorum arkadaşlar ve benden bugünlük bu kadar. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.